Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Şimdi biz âm lafızların son kısmına geldik sayılır. Şimdi âm lafızlar geldikleri gibi mi kabul edeceğiz yoksa hususi sebeplerine mi onları sarf edeceğiz? Bununla alakalı bir bahis. Burada diyor ki kaidetu el-ibratu bi umumil lafzı la bi hususis sebebi. İbret alınacak, bakılacak şey lafzın umumi olmasıdır. Yoksa sebebin hususiliği önemli değildir. Yani özel bir sebebe binaen bir ayet geldi diye sadece o kişiye özgü kılınmaz o ayet. Biz o ayetin lafzının umumiliğine bakarız diyor. Bakalım veradet nususun kesiratu fil Kur'an ve sünneti en nebeviyeti. Kur'an'da ve nebevi sünnette birçok nas varit olmuştur. Bir sebebi vakıatin hasat, özel sebepler yüzünden. Ev suali muayyen ya da belli sorular yüzünden. Ama velakinneha bisigatin ammetin, bunlar am lafız sigalarıyla gelmiştir. O halde feyecibul amelu bi umumi sigati, bu siganın lafzın umumiyle amel etmek vaciptir. La ibrete bi hususis sebebi, sebebin hususiliğine, özelliğin özel oluşuna bakılmaz. Sevaun ekane sualen em vakiaten. İsterse bu sual olsun, isterse olay olsun. Lienne vurudel hukmi fin nassi bi sigatil umumi. Zaten diyor hükmün nasta umum sigasıyla gelişi karinetun ala ademi tahsisihi bis sebebillezî edda ileyhi. Zaten o nasın oluşunu gerektiren sebeple tahsis edilmediğine delil olmuş oluyor. Eğer özel sebebe has olsaydı ayet, ayetin lafızları umumi olmazdı. Ayetin lafızlarının umumi olması zaten ne demiş oluyoruz? O sebeple hususileştirilmeyeceğini gösteren bir karine olmuş oluyor. Örnek mislu ayeti serikati. Hırsızlık ayeti örneğin. Nezelet fi serikatin muayyenetin, belirli bir hırsızlığın üzerine inmiştir. Hiye o da serikatu ridai safvanin ev serikatil micenni ettersi. Diyor ki Safvan adında kişinin hırkası çalınıyor. Ya o olay üzerine girmiş. Hiye serikatu ridai safvanin, ya onun çalınması üzerine inmiş ya da ev serikatul micenni, micennin çalınması yani kalkan çalınmış. Et ters. Onun üzerineymiş. Bak belirli olayla inmiş. Ama ayetin lafzı nasıl, metni nasıl? Genel. O halde sadece o kişiyi bağlamaz, herkesi bağlar. Yani sebebin hususiliğine bakılmaz, lafzın umumiliğine bakılır. O.
Yine bakın bir başka örnek. Ve ayeti zihari nezelet fi hakkı Evs ibn Samit ellezî zahara min imratihi Havlete binti Tha'lebe. Eşi Havle binti Tha'lebe'ye zihar yapan Evs bin Samit hakkında inmiş. Ama herkesi içine alır. Ve ayeti li'ani, mesela lanetleşme ayeti nezelet fi hakkı Hilal ibn Umeyye ve nahvi zalik. Hilal bin Umeyye hakkında inmiş ama lianlaşma bütün müminleri bağlar. Umumidir. Ve nahvi benzeri örnekler çoktur diyor. Ve kulluha yuradu bihel umumu la hususul vakıati. Hepsiyle genel kastedilir. Özel vakanın kendisi kastedilmez. Onunla sınırlı kalmaz. Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem hine suile anit tevaddu'i bima'il bahri. Denizin suyuyla abdest alınma konusunda kendisine soru sorulduğunda Efendimizin şu sözü huve tahuru ma'uhu el hillu meytetuhu. Onun suyu temiz temizleyicidir, ölüsü helaldir. Bu sözü yeşmulu bi umumihi kulle enva'i tathiri. Umumi lafzıyla bütün temizlenme türlerini içine alır. Feyecibul amelu bi umumihi, umumuyla amel etmek gerekli olur. Yani sadece abdest almak için kullanılmaz. Başka temizliklerde de kullanılır anlamında. Manevi temizlik için kullanılmaz sadece. Ve la ibrete bi kevni suali verade hasan bil vudu. Yani sorunun sadece abdestle ilgili sorulmuş olması, o özellik bunun umumunu daraltmaz. Yine bakın ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem eydan, yine Efendimizin şu sözü eyyuma ihabin dubiga fakat tahura. Dabaklanan her deri temizlenmiştir. Bak her deri. Genel ifade. Umumi. Yeşmulu kulle cildin dubiga. Dabaklanan bütün derileri içine alır. Feyasiru tahiran, bu nedenle temiz olur. Ve la ibrete bil vakiati lleti qile bi şe'niha. O söylenildiği olayın o vakanın hiçbir önemi yoktur. Ya o vakayla alakalı denmez yani. Ne zaman bu söylenmiş? Ve hiye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem merra bişati Meymune. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Meymune annemizin koyununun yanından geçmiş. Ve hiye meyte, ölmüş, ölüyken o koyun. Fela onun üzerine söylemiş. Ya onu atmayın, dabaklayın derisini kullanın demiş. Yani sadece Meymune annemize özgü bir şey mi bu? Hayır. Yani genel. Çünkü lafız genel. Biz vakanın özelliğine bakmayız. Lafzın genelliğini baz alırız. Fela yetehassasu bi cildi şati. Aynı zamanda bir de sadece o koyun derisiyle de alakalı değil. Herhangi bir deri. O olayda koyun bulundu diye sadece onun derisi değil.
Şimdi hani âmm lafızları görüyorduk. Arada böyle bir kuralla değindi. Öncesinde hatırlarsanız biz âmm lafızların tahsis edilişini işliyorduk. O da mustakil olarak gelen muhassıs, yani âmm lafzı tahsis eden mustakil lafızlardan, mustakil olanlardan bahsetmişti. Şimdi ise vel muhassisu gayrul mustakilli, mustakil olmayan tahsis ediciler. Tabi Hanefiler bunu kabul etmiyor. Hatırlarsanız dün söylemiştik. Bir âmm lafzın tahsis olabilmesi için o tahsis ifade eden lafzın önceki cümleden bağımsız kendi başına bir cümle olması lazım. Ama yan yana, ona yakın olması lazım demiştik. Zaman bakımından yan yana olması lazım demiştik. Ama cumhur ne demişti? Kardeşim hiç fark etmez. Nereden gelirse gelsin tahsis edici aynı cümlenin içinde de bulunsa, dışında da bulunsa, araya zaman da girse girmese de tahsis eder. Tek şartlar vardı, hatırlıyor musunuz? O umum lafızda amel edilmiş olmayacak. Amel edilirse diyorlardı ki ha bu nesih olur. Peki şimdi başlığımız ne? Mustakil olmayan, yani umum lafzın cümlenin içerisinde daha cümle bitmeden o umum lafzın sınırlandırılması. Onu ifade eden şeyler, lafızlar. Hüve bu ma yekunu cüz'en minen nassil müştemil alel ami. Am lafzı içeren nassın bir cüz'üdür. Ve hu erba'atu enva, bu dört türdür. El istisna'ul muttasilu. Muttasıl istisna. İlla var ya, illa, gayru, haşa, hala istisna edatları. Ve şartu, şart edatları. Ve sıfatu vel vasfu, muştak bir isim olması, sıfat. Vel gayetu, bir de gaye, hatta veya ila. Gaye dendiği zaman hatta ve ila anlaşılır. İşte bu bizim saydıklarımız istisna edatları, şart edatları, sıfat nitelik bildiren muştak kelimeler kullanılıyorsa hükümde ya da hatta ve ila varsa, işte o ayet cümlenin işte içinde geçiyorsa bunlar umum lafızları daha o cümle içerisindeyken sınırlamış oluyorlar. Bunlara mustakil olmayan muhassıs deniliyor. Örnek fel istisnaul muttasıl. Muttasıl istisna örnek. Mislu kavli teala men kefere billahi min ba'di imanihi illa. Bakın illa. İlla men ukrihe ve kalbuhu mutmainnu bil iman. Her kim imanından sonra Allah'ı inkar ederse, kim istisna? Kalbi imanla mutmain olduğu halde zorlanan kişi hariç. Bu hariç. Bunun dışındakiler bak tahsis etti. Her kim imanından sonra inkar ederse dendiği zaman içerisine zorla inkara sürüklenen, değil mi, kişi de giriyordu. Ama bak ayetin içerisinde ne oldu? Zaten istisna edilerek tahsis edilmiş oldu. Cumhur buna tahsis diyor. Şey ne diyor? Hanefiler ne diyor? Hayır, bu tahsis değil. Zaten geride geçen cümleyi sınırlayan bir ifade. Kasır diyorlar buna, hatırlarsanız.
فَاِنَّهُ أَخْرَجَ الْكُفْرَ الظَّاهِرَ الْمُعَبَّرَ عَنْهُ بِمُجَرَّدِ lisan. Sadece dil ile yapılan inkarı ayetin hükmünden dışarı çıkarttı. İlla burada ma'atmi'nanil kalbi vel iman, tabi kalbin imanla dolu olması şartıyla. Ve saral kufrul haramu ve sadira an rıdan ve ihtiyarin. Haram olan, yasak olan inkarın ne olduğu anlaşıldı burada. Rıza ile, tercihle insandan sadır olanları. Ve mislu kavlihi teala fil emri bi kitabeti deyni ve el muecceli, vadeli borçların yazılmasıyla alakalı Allah Teala'nın şu sözü de buna örnektir. İlla en tekune ticareten hadireten tudirunaha beynekum feleyse aleykum cunahun ella tektubuha. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti Mudayene ayeti var Bakara suresinde, tam bir sayfa. Orada vadeli borçlarla alakalı hükümlerden bahsediyor. İşte yazın diyor. Bakın ayetin içerisinde illa geçiyor. İşte dedik ya istisna ne olmuş oluyor? Gayri mustakil muhassıs. Daha cümle bitmeden, bak müstakil bir cümle değil. Cümlenin devamında tahsis edici olmuş oluyor cumhura göre. Peki şartı örnek ve şartu mislu kavli teala ve lekum nisfu ma terake ezvacukum illem yekun lehunne veled. Hanımlarınızın öldükten sonra bıraktığı mallar, terikelerinin yarısı sizindir. Şart ne? Ha, çocukları yoksa. Çocuk yoksa. Çocuk varsa 1/4 oluyor. Evet 1/4 oluyor. Şimdi böyle olunca ayet daha bitmeden şart geldiği için müstakil bir cümle değil ya. Öncesiyle irinti. O yüzden gayri müstakil muhassıs olmuş oluyor. Fe innehu kasara istihkaka zevcin nısfı ala haleti adem vücudil veledi. Bu şart ne yapmış oldu? Kocanın yarı alması hakkını çocuğun olmaması haline bağlamış oldu. Sıfatı örnek ve sıfatı mislu kavli teala fi tahrimir rabibeti. Üvey kızlarla evlenilmenin haramlığıyla alakalı Allah Teala şu sözü geliyor. Rabibe şu, yani binti zevceti min gayri zevci, yani kocanın dışındaki birinden evlendiği kadının kızı olması. Üvey kız yani. Neyle Allah Teala burada haramlığı bağlıyor? Bidduhuli, duhul ifadesiyle. Yani birlikte olma ifadesiyle. Ve rabaibukumul fi hucurikum min nisaikumul lati dehaltum bihinne. Bak ellati sıfat. Nisanın sıfatı dehaltum bihinne. Yani kendisiyle birlikte olduğunuz kadınların üvey kızlarıyla evlenmek nedir? Haramdır. Ama evlendin, daha duhul olmadan boşandınız diyelim. O zaman onun kızıyla da evlenmenin caiz olduğu biliniyor.
Yine bakın ve kavlihi subhanahu fi zevacil ima'il mu'minati dune gayrihinne. Sadece mümin cariyelerle evlenilmesi gerektiğine dair ayet. Bakın ve men lem yestati' minkum tavlen en yenkihal muhsanatil mu'minati femimma meleket eymanukum min feteyatikumul mu'minat. Sizden diyor mümin hür kadınlarla evlenmeye güç yetiremeyenler elinizin altına sahip olduğunuz mümin cariyelerle evlensin. Bak mümin sıfat mı burada? Sıfat. İşte bütün cariyeler değil, müminler diyerek ne yapmış oldu? Sınırlandırmış oldu. Ve en son gaye vel gayetu mislu kavli teala fi beyanil vacibi fi gaslil eydi ilel merafiki. Ellerin yıkanması konusu var ya abdestte. Bunun dirseklere kadar olması gerektiği ile alakalı Allah Teala ayetinde gaye bulunuyor. Fakat sadece dirseklere kadar fil vudu abdestte. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilu vucuhekum ve eydiyekum ilel merafik. Bak ila geldi. Yıkama hükmünü nereye kadar Allah Teala sınırladı? Dirseklere kadar değil mi? Ha, işte bu ila ile sınırlandığı için bütün eli yıkamıyoruz. Sınırı var. Bunlara da cumhur ne diyor? Âmm lafzın tahsis edilmiş olduğu yerlerdir diyor. Her ne kadar cümlenin kendi öğeleri de olsa, müstakil bir cümle olmasa da bunlara da gayrimüstakil muhassıs ismini veriyor. Ama Hanefiler bunları kabul etmiyor. Diyorlar ki ya bunlar zaten ayetin içerisinde sınırlama için gelmiş, kasır için gelmiş. Bunlara biz tahsis demeyiz diyorlar. Tahsis olabilmesi için ayrı cümle müstakil olacak. Bir de zamansal olarak yakın olacak diye söylemişler. Şimdi âmm lafızlar bitmiş oldu. Has lafızlara başlıyoruz. Bu has lafızların konusu biraz uzun gidecek. O yüzden bir kısmını şimdi okuyacağız. Diğer kısmını da bir dahaki ders nasipse okuyacağız. El kaidetu sabiatu 7. kısım. El hasu ve delalatu. Has lafız ve delaleti. El lafzul hasu has lafız huvel lafzul mevdu lid delaleti ala ma'nen vahidin ala sebilil infiradi. Öyle bir lafızdır ki vaz edilmiştir. Lid delalet ala ma'nen vahid. Tek bir anlama delalet etmesi için vaz edilmiştir. Ala sebil infiradi tek tek her bir kişiye özgü olmak kaydıyla. Mislu Halid'in Muhammed'in mesela Halid, Muhammed hepsi bir kişiye özgü. Ve raculin adam mesela. Hocam yüzlerce adam var ama adamlık mahiyeti, adamlığın tarifi neyse o tarif için koymuş bak. Tek başına o. O tarife girenlere ayrı ayrı isim vermiyorsun ki o onun altına girmiş oluyor.
Ve ferasin at gibi mesela ve esmail a'dadi sayı isimleri kesneyni ve thelâthin ve miyetin ve elfin işte 2, 3, 100, 1000 ve kavmin ve rahtin işte kavim, topluluk ve insanin ve ilmin ve cehlin gibi tek bir manaya delalet etmesi için koyulan lafızlara deniyor. Ve kad cu'ilel lafzul mevdu li zâtin ferdiyetin şai'atin misli raculin. Bazen diyor tek bir fert ama yaygın böyle yaygın olan birçok kişiye kullanılabilen fert anlamı taşıyan, müfretlik anlamı taşıyan zatlara da has lafız isim koyulabiliyor. Racul gibi. Evin nev'i mislu insan, insan gibi türe de koyulabiliyor. Adam mesela tek tek fert fert herkese adam deniliyor. İnsan dediğin zaman bu tür, insan türü. Min kabilil has, bunlar da has kabilinden olmuş oluyor. Bin nazar ilel hakikatil mücerredeti lleti vudi'a lehel lafzu. Lafzın koyulmuş olduğu mücerret hakikate bakarak. Yani insan neyse, insanın mahiyeti neyse sadece o anlam için insan deniyor ya. O yüzden bir kere koyulmuş, tek bir kişiye özgü olmak üzere, tek bir manaya özgü olmak üzere koyulmuş. O yüzden şu ifade çok önemli. Tek bir manaya hasredilmek için koyulan lafızlar olmuş oluyor. Tabi infirat yoluyla tek tek herkes kendisine bizzat bu isimlendirme yapılabiliyor. İşte fehiye vahidetun la teaddude fiha. Bunlar tektir. Bunlar çok olmazlar. Ve in dehale tahte mefhumiha efradun. Altına birçok fert girse bile hepsi tektir. Racul dediğin bir kişidir racul. İnsan dediğin bir kişidir insan. O da insan, bu da insan. Ama fark, herkese kullanılabilse de birçok kimseye ama bir kişi oluyor. Bir kişi. Bir hakikat için kullanılıyor. Ha fe in delle lafzu ale teaddud. Eğer lafız birden çoğa delalet ediyorsa la min tariqi maddetihi ev hakikatihi, lafzıyla ve hakikatiyle değil de başka yoldan çokluğa delalet ediyorsa ve innema min nahiyetil vaki'i ve nefsil emri, o vakadan ve işin doğasından dolayı böyle delalet ediyordur. O da âm lafızdır. Mislu lafzı semavat, semavat diyorsun, gökler mesela. Feyekun min kabil am, o da âm lafız olmuş oluyor. Peki has lafız demek ki tek anlama delalet eden lafızlardır. Bunlar hükmü nedir? Ve hukmul hasi ennehu yedullu bittifakil ulema ala ma'nahu lezî vudi'a lehu hakikaten ala sebilil kat vel yakin. Alimlerin ittifakıyla hangi anlam için hakiki olarak koyulduysa ona kat'i olarak delalet eder. Kat'idir.
Ne zamana kadar? Malem yedulle ala sarfihi an manahu, onun manasından sarf edilmesine bir delil ortaya çıkmadıkça ya da ve iradeti manen ahire, başka anlamın kastedildiğini gösteren bir delil ortaya çıkmadıkça. Mislu lafzı selâse fi kavli teala. Allah Teala sözündeki 3 lafzı, 3. Fasiyamu selâs eyyâm. 3 gün oruç diyor. Ve yine lafzı aşaratin fi kavli teala fekeffaratu it'am aşaret mesakin. Burada 10 lafzı. Bunlar hakiki anlamdadır. Bunlar sarf edilemezler. Hastır. Böyle olmak zorunda. Yedullu kullun minel adedeyn. Her iki adette sayıda delalet ediyor. Ala manahu kat'en. Kendi anlamında kat'i olarak. Ve la yahtemilu ziyadeten ve la noksanen. Azlık çokluğa ihtimali olmuyor. Liyenne kullen minhuma lafzun hasun. Çünkü her birisi has lafızdır. La yumkinu hamluhu ala mahu akallu ev ekseru. Daha aza veya daha çoğa hamledilemez. Yine bakın ve mislu zâlike lafzu erba'in fi hadisi fi kulli erba'ine şaten şatun. Her 40 koyunda bir koyun zekat vardır. Hadisinde 40 ifadesi bu da has lafızdır. Sayılar çünkü has lafızlar. Burada da başka bir yere çekilemez. Li takdiri nisabi zekatil ganem. Koyunların zekat nisabını takdir için söylenen bu hadisteki 40 lafzı da has lafızdır. Yine bakın ve mislu kavli teala ve akimus salate ve atuz zekate. Namaz kılın, zekat verin. Kullun minhuma emrun. Her birisi emir değil mi? Emirdir. Namaz kılın, zekat verin. Vel emru minel hasi. Emir has lafızlardandır. Zaten has lafızları biz göreceğiz. Feyedullu kat'an ala vücubi salati ve zekati. Zorunlu olarak namaz ve zekata delalet eder. Ve mislu kavli azze ve celle ve la taktulun nefselleti harramallahu illa bil hakki. Hak olması dışında Allah'ın haram kılacağına kıymayın. Nehidir. Yedullu ala tahrimil katli delaleten kat'iyeten lienne sigaten nehi minel has eydan. Bu da nehye kat'i olarak öldürmenin haramlığına delalet eder. Çünkü nehi sigası da has sigalardandır. Bunu da belirtmiş oluyor. Şimdi lakin ancak izâ delle delil ala sarfil lafzil hasi an manahul hakikiyyi, eğer bir delil ortaya çıkar da has lafzın hakiki anlamından sarf edilmesine sebep olursa yine ve iradeti ma'nen âkhara minhu, ondan başka anlamın kastedildiğine delalet ederse felâ tekûnu delaletuhu kat'iyeten, o zaman delaleti kat'i olmaz. Ve yuhmelu ala mâ delle aleyhi delilu, delilin delalet etmiş olduğu tarafa hamledilir, öyle yorumlanır. Mislu kavlihim, şöyle denmesi gibi. Bakın örneğe. Katelel kadi el mucrime. Hakim suçluyu öldürdü.
Şimdi hakim suçluyu öldürür mü? Öldürmez ki, ölümüne hüküm verir. Ama dolaylı olarak sebep olduğu için hakim öldürmüş gibi oluyor. Bak mecaz mürsel, mecaz vardır. Hakiki anlamda kullanılmasını engelleyen bir akli karine var ortada. O yüzden orada hakiki anlamında olduğunu söylemiyoruz. Yuhmelu ala ennel kadiye hakeme bil katli. Burada kadı efendinin ölümle hükmettiğine yorumu yapılır. Ve hu ihtimalun naşi'un min delil. Bu delilden ortaya çıkan bir ihtimaldir ki ve huve o da enne muhimmetel kadi el hukmu dunet tenfiz. Hakimlerin hükmü hüküm vermektir, uygulamak değil. Bu biliniyor. Ve misaluhu ma taqaddeme indel hanefiyyeti fi te'vili şati fil hadisi sabiq bima ya'ummu şate ve kıymeteha. Geride geçen örnekte hani 40 koyunda bir koyun vardır örneği var ya. Hanefiler bunu şöyle yorumlamışlar. Koyun derken geride geçen hadiste koyun da verilebilir. 40'ta bir 40 tane koyunu olan bir tane koyun da verebilir. Veyahut da koyunun kıymetini de verebilir. Bak tevil etmişler. Yine ve tevilihim sa'at temri evi'ş-şa'iri fi sadakatil fıtri. Fıtır sadakasında bir sağ hurma veya bir sağ arpa verilecek diyor hadiste. Onu da tevil etmişler. Bima ya'ummu sa'a ve kıymetehu. O bir sağı kapsayan veyahut da kıymetini kapsayan bir şey de olabilir demişler. Yine ve tevilihim es-sa'a min temrin fi hadisi şatil musarrati. Musarrat koyun hadisinde geçen hurma, hani geri verme, bir sağ hurma vermeyi tevil etmişler. Bima yeşmuluhu ve yeşmulu eyye ivadin yumathilu şey'et muntefe. Telef edilen şeye denk gelecek herhangi bir karşılık da olabilir. O bir sağ hurma da olabilir. Tevil etmişler. İşte Hanefiler buralarda akli tevil ya da akli çıkarımlarla ne yapmışlar? Buralarda kat'iyetten o has lafızları kat'iyetten çıkartmış, yorumlamışlar. Peki buradan sonra inşallah hasın türlerini göreceğiz. Türleri işte mutlak, mukayyet, emir, nehi, bunlar uzun gidiyor. Bir dahaki ders mustakil olarak şimdi has lafzın tanımını yapmış oldu. Buradan sonra türlerini görüp inşallah has lafızı bitirmiş olacağız. Burada kalsın inşallah. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.